Sevgili dostlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, özel bir A F K slotunu paylaşacağım. Neredeyiz? Human slot, e, Human'da mezarlık slotunun önündeyiz. Burada gördüğünüz üzere üç adet Battleline, üç adet Rotten Ice ve şöyle göstereyim, beş adet de Skeleton Champion slotu çıkıyor. Buradan ne atıyor arkadaşlar? Upgrade Scroll atıyor. Kristal, Opal, Safir atıyor. Ee, onun haricinde pahalı görev itemlerinden atıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim neden buradayız. Buradaki bütün slotlarının dostlar Upgrade Scroll ve Opal atma drop'u var. O yüzden aslında normal normal şartlarda Skeleton Farm'ı yapan arkadaşlarımızın ta farmı burada yapmasını tavsiye ediyorum. Şöyle bir A P'mizi göstereyim Wolf'lu bir şekilde. bin sekiz yüz A P'miz var efendim bizim. Videomuzu ilk defa izleyenler için item tanıtımı yapalım şöyle. Kok iki, Mithril Set, Lego iki, Roll bir, artı sekiz Iron Crossbow, iki B'den üç Judy'miz var. Ve karakterimiz full pus. V I P K'in gördüğünüz gibi boş. Magic Bag'imiz de yok. Şöyle Genie'ye ve Genie'miz var. Üzerimizdeki coin'i de sıfırladık. Çünkü Battleline slotundan büyük ihtimalle coin drop'u alacağız. Ben çok fazla lafı uzatmadan farmı başlatıyorum. Ee, şöyle çok da fazla lafı uzatmadan Genie'mi başlatıyorum. Ee, diğer slot şunu kaldırabilirim sanırım. Sadece burada bu şekilde atak verse bizim için yeterli olur. Dostlar, burada önemli olan slotun hepsini dönebilmek. Bu şekilde skeletonlara tek atmanız gerekiyor. Ona yakın bir A P'yi çok rahatlıkla elde edebilirsiniz. Benim itemlerime bakıp Allah ben burayı bu kadar çok itemle dönemem demeyin. Benim itemlerim genelde P K'ya yönelik itemler. Rotten Ice'ları sanırım kesmedi şu anda. Çünkü bayağı uzakta çıktılar. Şöyle ben bir elle yardımcı olayım. O slotlar yaklaşacaktır bize zamanla. Şöyle elimle bize aldım onları. Evet, şimdi gördüğünüz gibi üzerimize görev itemleri attı. En pahalı iki görev itemi bu. Bunları atıyor. Buradan atıyor. Bu Cursed Bone'dan atıyor. Tanesi yedi buçuk K ediyor. Rahatlıkla satılıyor. Low Quality Gem atıyor ve Upgrade Scroll atıyor. Ben videoyu açık bırakacağım ve ne kadar hızlı Upgrade Scroll attığını eminim ki sizler de göreceksinizdir. Ee, ben burayı bir saat kadar çektim. Aslında buranın farmını bir saat şeklinde atacaktım. Ama dedim ki yani böyle bir slotun bir saat çekmeyelim. Yani şu anda oyundaki bütün A F K slotları hemen hemen yavaş yavaş tükenmekteyken böyle işe giden abilerimiz, okula giden kardeşlerimiz veyahut da bilgisayar başında çok zaman geçirmeyip ama karakterini bir şekilde geliştirmeye çalışan insanlar için çok güzel bir slot. Dediğim gibi yani bu kadar fazla item olduğunu düşünmeyin karakterinizde. Buraya bir sekiz F P set, sekiz e, Iron Bow ve Old takılarla da gayet iş görecektir. Yani çünkü yani şu item mesela atıyorum fiyatı nedir? dört buçuk beş G B falandır. Ama on dex veriyor. Yani burası için bir Old Elf Ring'den farksız. O yüzden çok da önemli değil. Şimdi geniyemizi başlattık. Atağımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi slotu çok rahatlıkla dönebiliyoruz. Sadece arada sırada buradaki Rotten Ice'lara vurmuyor. Onlar da zaten bizim için piyango Rotten Ice'ları kesersek çok da mühim değil. Önemli olan burada Battleline ve Skeleton Champion'ı hızlı bir şekilde kesebilmemiz. Bakalım, ben kaydı açık bıraktım. Artık iki saati hızlandırılmış bir şekilde görürüz. İyi seyirler.
Evet dostlar, Genie'den gördüğünüz üzere iki saat süremiz doldu. iki saattir slottayız. Bir fil dönüyor. R P R'miz de gelecek herhalde. Elle gidelim, boşu boşuna Genie hammer bastırmayız. Ee, gördüğünüz gibi droplar üzerimizde beş adet Crude Sapphire atmış. üç adet Opal, üç adet Kristal, yirmi adet Upgrade Scroll ve gördüğünüz adetlerde görev itemlerimiz var. Gerçekten slot güzel. Yaklaşık olarak böyle iki saatte on adet Upgrade Scroll falan atıyor. Yani bunu ortalamaya vurduğunuz zaman yirmi saatte iki yüz adet upgrade scroll yapıyor. Yani tanesini düz hesap doksan K bile deseniz yirmi saatte on sekiz M para yapıyor. İyi bir para bu. Ve üzerinizde biriken diğer itemler de son derece ciddi meblağlara satılabiliyor. Dilerseniz şöyle biz bir town'umuzu atalım. Şöyle bir R P R'mizi yapalım gelmişken. Sadece satış fiyatlarının bile ne kadar olduğunu şu şekilde gösterebilirim size bunların. Yani iki saatte sadece bunlar. Bunlar Sundries'e satış fiyatları bu arada. Aynı zamanda bunlar var. Bunları da bu şekilde eklediğiniz zaman iki saatte gerçekten ciddi bir para yapıyor. Bu üzerimizde iki yüz elli K ile birlikte üç buçuk M para yapıyor iki saatte. Ee, bence gayet güzel bir slot. Şimdi biz gidelim slotumuza, yirmi saatimizi çekelim efendim. Artık yirmi saat sonunda sizlere dropları aktarırım. Slota girince kayda tekrardan gireriz. Evet dostlar, slota geldik. Geniye'mizi başlattık. Artık biz devam edelim. yirmi saatin sonunda tekrardan hesap kitap kısmına gireriz. İlk iki saatimiz böyleydi. Hızlandırılmış bir şekilde sizler de izlediniz. Farm sonunda artık görüşürüz. Ara ara sahnelerle sizlerin canını sıkmak istemem. Seyirler.
Evet dostlar, şu anda on saatimiz bitti. Ee, şöyle bir tavuğumuzu atalım. Burada kesin geniye mi durdurdum? Şöyle tavuğumu attım. on saatte ne kastık? Tam anlamıyla bir merak konusu. Ben de hiç hesaplamadım ne kastığımızı, sadece dropları gördüm. Üzerimizde olan droplar şöyle gördüğünüz gibi. yüz on bir adet upgrade scroll'umuz var. yirmi adet Crude Sapphire, on altı adet Opal, on yedi adet Kristal, iki yüz elli üç adet Cursed Bone, seksen altı adet Low Quality Gem, Oath of Darkness üç yüz altmış iki adet ve Rotten Ice yaklaşık olarak dört yüz kırk beş adet. Şimdi şöyle bir gelin bunların bir pazar fiyatlarına bakalım. Bunları zaten doksan K'dan satıldığını biliyoruz. Yani bu bir gerçek. Görev itemlerinin fiyatlarına bakalım. on üç K ve yirmi üç K'dan burada bir gördük. Burada bir arkadaşımız da var mı? Burada. Tek bu arkadaşımız kurmuş on üç ve yirmi üç K'dan. Bunların, e, buyucuları da oluyor dostlar. Yani bu itemi buyunu yedi K'dan falan alabiliyorlar. Bunların da iki üç K'dan alıyorlar. Ekstradan da bunları satalım. Şu şekilde sattık. on M paramız oldu. Şunu da belirtmek istiyorum. Benim üzerimde normalde bir buçuk M kadar falan bir para biriktirmişti. Genelde R P R'ye gittiğim zaman o parayı kullandım ve üzerime Wolf'tür, pot falan da aldım. Hani genelde yüksek level arkadaşların dönebileceğini düşündüğüm için coin drop'unu işin içine açıkçası katmadım. Şimdi şöyle bir pazarımızı kuralım. Bizim totaldeki paramız ne olacak? Şöyle bunları seksen dokuz K'dan rahatlıkla satabilirsiniz. Bunlar yüz on dokuz, yüz yirmi K'dan çok güzel bir şekilde gidiyor. Şu şekilde arkadaşlara da bir yandan K S atarak satmış oluyoruz. Yani gördüğünüz gibi yirmi üç M bir para yapıyor. Yani biz on saatte yaklaşık olarak full A F K şekilde yani otuz iki otuz üç M para kasmış olduk. Bu gerçekten güzel bir sayı. E şöyle de olabilirdi. Bunları bu fiyatlarından da çok rahatlıkla verebilirdik. Yani bunları yedi K'dan buylara atıp bunu da yaklaşık olarak iki K'dan buya atsak on beş M. Yani sırf bütün itemlerimizi buyuculara verdiğimiz zaman bile yaklaşık olarak bir yirmi dört yirmi beş M kadar bir nakit kasmış oluyoruz on saatte. Giderimiz nedir arkadaşlar? beş paket geniye ve yaklaşık olarak bir yedi sekiz adet geniye harcadık. Yani seksen beş doksan dakikada zaten bir R P R'niz geliyor ortalama bir karakterle. Ee, slot bence çok iyiydi. Yani taş çatlasın masrafım on M'in üstüne çıkmaz. on beş M kasmışım. Bence çok iyi. seksen üç level okçu karakteri olan dostlarımız gece buraya gelip çarlarını bırakabilirler. Bir ay boyunca burada her gece farmlasalar zaten büyük ihtimalle premium paralarını, pus paralarının hepsini çıkartacaklardır. Bir günde nereden baksanız on saatte on beş M kar yapmış oluyorsunuz. on saatlik süre kısmında da iş yerinizde olduğunuzu, uykunuzu, uyuduğunuzu falan düşünürsek, yani bunu otuz güne çarptığımız zaman çok rahatlıkla bir karakterin, full pus bir karakterin premium paralarını çıkartacaktır. Ben şöyle ki kaç mob kestiğimi de göstermek istiyorum arkadaşlar size. on altı bin sekiz yüz on üç adet mob kesmişiz. <clears throat> Yani biz yaklaşık olarak sekiz bin adet mob kesmişiz. sekiz bin adet mob gayet güzel bir mob sayısı. Şimdi ben şu elimizdeki kalan itemleri bir görev itemci arkadaşa satmayı planlıyorum. Teker teker şimdi görev itemcilerine P M atacağım. Artık bunları da sizlere video sonunda ekstradan gösteririm. Dostlar şöyle upgrade scroll'larına da bu fiyatlarını göstereyim. yetmiş beş K'dan buyları var. En ucuz selini de hemen gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi seksen sekiz seksen dokuz K'dan en ucuz selleri var. <clears throat> Dediğim gibi siz de zaten buraya bir K K'sı atsanız çok rahatlıkla hepsi satılacaktır. Bir de kristallere bakalım. En ucuzu seksen beş K gördüğünüz gibi. Sanırım ama bunlarda da çok olacağını düşünmüyorum ben. Ee, bir buylarına bakalım. Zaten buyları yetmiş beş, yani satış fiyatı yetmiş beş K. Buyu da gördüğünüz gibi efendim seksen K'dan buy var. Ee, şu itemlerimizin buy fiyatları var mı? Çok merak ediyorum onları. Şimdilik buy fiyatlarımız yok. Bunlara buy fiyatları yok. Ben şu upgrade scroll'lara bu, bu karakterlerini, yani Moradon'daki bu çarlarına P M atacağım şimdi. Bakalım satabilecek miyiz? Satarsan o videoyu benim kanalımda bulabilmesi. Benim ilk önceliğim bu. İlk önceliğim kar değil. Burada slotların ne attığını göstermek sizlere ve nasıl farklı farklı slotlar olduğunu aslında fark ettirmek. Yani Knight Online'da herkes her slotun bilindiğini sanıyor ama işte her slot her şekilde bilinmiyor. Kim derdi ki mezarlık farmının bittiğini, belki de yıllardır oraya tek bir kişi oturup da farm atmamıştır. Her zaman yeni şeylere açık olmak lazım. Her zaman bilmediğimiz bir şeyler vardır efendim. Tekrardan hatırlatayım. Kanala abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Bunların hepsi bizleri, yani beni çok mutlu eder. İstek slotlarınız olursa yorumlar kısmında belirtin. Eleştirilerinizi, fikirlerinizi, görüş alışverişlerinizi yorumlar kısmında yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Sağlıkla ve muhabbetle kalın.